Olduğu kadar sararık değil mi? Bunlar da belki hepsini bitirmez büyük de.
Öyle değil mi?
Onlarla eğlen. Evet, bahçemizden topla. Evet, şimdi lahana. Şimdi salçamızı koyalım.
Çok büyük. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bugün bahçemizden karalahana sarması yapmak için Karadeniz'imizin karalahanasından toplayacağız inşallah.
Bunların bak yine alt yapraklarını yedi salyangozlar.
Çok tazelere dokunmayırlar herhalde.
<laughs> Yiye yiye gider. Taze zaten kırmıştık eskisini. Şimdi bunları kırsak hep yiyecekler onlar.
Domatesleri toplamadık ama bunlar da bozulmadan toplansaydı.
Domatesler yeniden çiçeklediler bak. Aşağısı bozuldu da burası iyi ki bozulmadı. Orası
Ne bileyim.
daha çok herhalde size duydum.
Tırtıldan kurtardık. Şimdi de salyangoz.
Baksana bunlar salyangoz içinde bitirdi. Hep yemişler, bir şey bırakmamışlar ki. Buna ilaç bakmak lazım. Belki vardır, bir sormak lazım. İlaç alınan yerleri.
Bunları şimdi kırmayırım ki yesin o yapar da.
Bu kabak almaklık olmuş ama.
Büyümüş ve aynı. Çabuk büyümüyor. Bir iki gün daha dursun. Taze taze alır yaparız. Buradan bir sarmalık olacak mı? Olur herhalde. Ha burada da ne güzel ince ot geldi baksana.
Evet, çayır ot.
Orada da kabak çiçek açmış. Ben hepsini kırdım. Lahana
Yeter değil mi?
geçenki videomuzda Emine Hanım kardeşimiz az kırayısın dedi. Orada çok vardı ya, tek tek aldım. Burada az olduğu için tazelerini çok kırayırım. Şimdi yetsin diye hepsini kırdım hemen hemen tazeler alınır yaprakları. Bunlar kötü. Bunları yemiş salyangoz.
Onlar olmasa tazelerini yiyecek değil mi?
Belki biraz daha aynen onlar oyalanır da biraz daha yemez. Havundan da bir iki yaprak daha alınır var. Onları da alayım da. İnşallah yiyip bitirmez kalan. Ha, tepeleri kaldı. Bunlar kötü ufaklar kaldı sadece. Bu kadar da bir yavru dolu çüsler.
Fasulyeler nasıl? Kabağı almadın.
Kabak çabuk büyümüyor ya, bir iki gün daha dursun.
Dursun mu?
Fasulyeler de yok ki. Olacaklar mı acaba?
Şey yok.
Onlar ufak ufak da.
Sararmış.
Ama bak bit var bunlarda. Aa, bunda bayağı büyümüş bir tane var bak. Sanki buraya yine gelmiş geyik ha. Yeniden.
Olabilir, onlar niye şey olmuş?
Aa, burada bir tane büyümüş. Bunun bilmiyorum haşlanmış ama artık gelmiş mi gelmemiş mi? Kopmuş ya. Lahanaları şimdi seçeceğiz arkadaşlar. Temizleyip haşlayıp inşallah sarmasını yapacağız bugünkü menümüzde de sarma var. Lahana sarması. Böyle bahçemizden topladık.
Şöyle şimdi hazırlayıp saracağız inşallah. Lahanalar bayağı taze, bayağı güzelleştiler. Tabii ki salyangozlar yemeseler çok güzel olacak da onlar da yiyorlar. Onlar da nasipleniyorlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah onlara da bir çare buluruz. Yoksa havalar yağışlı gittikçe onlar da lahanaları yemeye devam edecekler bu gidişatta. Şöyle bir sefer daha olur, bunları önce haşlayalım. Çok tazedirler. Fazla kaynatmayacağız. Yoksa saramazdık. Şöyle biraz olana kadar ben bir soğuk su koyayım tekneye. Buradan aldığımızı soğuk suyun içine koyacağız.
Kıymalı mı yapacaksın, kuşbaşı mı?
Kuşbaşı. Alalım. Kaynar su. Ay.
Teknik bir hata oldu ama.
Görünmeyen kaza. Görünmeyen kaza derler ya, öyle oldu.
Kaşıkla da öbür taraftan tutsan olmaz. Elinden mi tutayım?
Olur da.
Olur öyle teknik hatalar.
Olabilir. Lakin şimdi sıcak sudan soğuk suya.
Bu akşam saracaksın mı yarın?
Sarabilirsem saracağım. Saramazsam hazırlayıp yarına bırakacağım. Ama sararım yani.
Soğudu mu onlar hemen?
Onlar soğudu tabii ki. Bunları şimdi alacağım buradan. Onları buna alayım olduğu zaman.
Soğanımızı doğrayalım. Tenceremizin altını bir yandan açalım. Kavrulmaya başlasın. Şöyle soğanımızı ince ince doğrayabildiğimiz kadar doğrayalım. Tenceremiz ısınana kadar şöyle etlerimizi de doğrayalım. Çok da ince yapmayacağım. Sarmanın içinde belli olsun. Kıyma gibi ince ince olmasın. Etimizi güzel kavurduk. Bu ocağın şeylerini de getirmedim. Belki bu ses çıkmaz ama yine çıkabilir de.
O ne? Pul biber.
Şöyle pul biber, acı pul biber. Ondan da atalım biraz. Şöyle yıkayıp hazırladığımız pirincimizi de koyalım. Tuzunu da atalım.
Maydanoz da.
Bunu da koyacağım şimdi, bir karıştırayım. 2-3 dakika kavrulsunlar, tamamdır. Şöyle sarmalarımızı sarmaya başladık. Şimdi sarıp pişireceğiz inşallah. Sobamız yanıyor. Sobanın üstünde sarmamızın suyu kaynamış. Hemen sarıp sobanın üstüne koyacağız.
İnşallah.
Lahanalarımız biraz yapraklar büyük olduğu için bu sefer masada sarayım. Normalde elimde sararım. Elimde daha çabuk sarabilirim. Masada biraz daha yavaş sarayım. Ama büyük olduğu için masada sarmayı tercih ettim.
Suda kaynıyor.
Su kaynay. Sarabildik mi? Pişireceğiz hemen inşallah. Herhalde tam yetecek mi acaba yoksa biraz az gelecek mi?
Ne?
Lahanaları hiç yeter herhalde. Yeter herhalde bakalım. İkisi tam bitebilir. Ona göre ayarladım ama inşallah olursa. Ayarladım derken yani yeter gibi hesap ettim ama yetmeyebilir.
Bir tane daha anca olur.
Burada iki tane daha eder.
Onu da bütün sarsan biraz lahanası fazla olsa olmuyor mu?
Olur, bir şey olmaz da. Bakayım, iki tane daha olur. Şöyle
Az daha senin.
ikiye bölelim hani. Az değil ki, tam geldi aslında.
Biraz daha var çiğ.
Az değil, fazla bile oldu.
Tamamdır. Güzel sardın, eline sağlık.
Afiyet olsun artık.
İnşallah.
Güzel de olsa Kötü de olsa yeni, <laughs> kötü dedim yani, güzel saramasam da yenilecek. İkisi de yenilecek. Yenilir yani. Güzel saramadım diye kalmaz. <laughs> Pişti mi yenilir.
Tabii biraz kalın sarmışsın ama.
Yok, zaten etli oldu mu, içinde kuşbaşı et oldu mu büyük oluyor.
Öyle oluyor ama.
Evet, o büyük olay normalde. Kıymalı gibi ince sarılmıyor.
Onları altına mı?
Onları altına koyalım.
İyi dik koymadı mı?
Az gelir diye koymadım. Az geldi mi olmayır öyle güzel tam şey olursa. Peki az gelmezdi ama garanti olsun diye.
Ey mübarek. Bizim için, Karadenizliler için olmazsa olmazlarımızdan bir kara lahanamız hamsi. Hamsiden yapılan yemekler olsun, ekmek olsun. Aynen kara lahanadan da bizim için her şeyden önemlidir, değil mi? Yani normal olan şeyden.
Evet. Yani en çok sevdiğimiz yemekler arasında değil, en başta gelenlerden.
Evet.
Hamsi, karalahana sarması.
Bu cücüm. Evet.
Bugün sarmaya çağrı geldi. Şöyle yağını da dökelim. Öyle ben üstüne sos falan salçalı sevmiyorum. İçi oldu mu öyle üstü kara lahana doğal olması lazım. Böyle göbek atayı suyumuz. Ve üzerine yakana kadar dökelim. Fazla değil.
Şöyle kapattım.
Orada şimdi rahat rahat pişsin değil mi?
Tuzunu da atayım. Evet, sarmamızı 1 saat, 1,5 saat sobada kaynatıp kısacağız. Şu an çok yanıyor sobamız. Ama zaten o kaynayana kadar rahat kaynayacak. Ondan sonra keseceğiz. Kaynamaya devam. Sarmamız hazır.
İnşallah. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ne durumda? Oo, ey maşallah mübarek. Kaynıyor arkadaşlar. Kuzine soba üzerinde Karadeniz'in karalahanasından olan sarmamız tencere kuzusu olarak kaynıyor inşallah.
Arkadaşlar sarmamız pişti, dinlendi. Şimdi servis yapalım. Şöyle servisinden olsun.
Çok güzel olmuşlar ha. Oo, kokusu şeyi mis mis. Eline sağlık hanım.
Afiyet olsun. Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.